Oo kızçelerim benim. Kızçelerim muah, muah. Hadi bakalım gelin.
Ben hazırım Ramiz Aga.
Aferin Hasan oğlum. Hatice güğümlere yardım etsin. Ben ananızla konuşam geleyim.
Ananız dedi, duydun mu?
Duydum duydum, nasıl duymam?
Fatma. Fatma. Gözümüz aydın Fatma, gözümüz aydın.
Ben bu sözü ne vakit duyayım senden, hep başımıza bir iş gelir.
Gelmeyecek, dinle.
Ne Süle?
Namık kurtuldu.
Kurtuldu mu?
Evet, şimdi Cezmi komutan Namık'ı tanıyan birini çağırtmış İstanbul'dan.
Kimi çağırtmış?
Şimdi bak, dinle bak. Girdik Cezmi komutanın odasına. Bir adam duruyor böyle, sırtı dönük. Şimdi dünerse, derse bu Namık değildir, yandık.
Eyvah!
Eyvah! Şimdi adam böyle duruyor da. Böyle ağır ağır dündü. Dündü, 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 baktı, baktı, baktı. Tıbbiyeli Mustafa değildir dedi. Niçin?
Niçin?
Çünkü arkadaş olurlarmış. Çocukluktan beri.
Sahi mi?
Sahi ya, kaymakamın da ne?
Rüştiye'den.
Ha, Rüştiye'den arkadaşıymış. Üçü arkadaş. Kurtuldu.
Allah'a şükür çocuğum. Allah kurtardı.
Sağ ol Fatma yenge.
Artık bu oğlan bizim oğlan. Değil mi Fatma?
Öyledir.
Ya, ben derim ki helal süt emmiş bir kızla lazımdır evlendirelim onu.
Ne? Anlamadım.
Peşin Hatice'yi evlendirelim. Bak ben ne düşüneyim şimdi. Sen Süle Hasan'a akşam gelsin hem Meyrem'i de getirsin, düğün işini konuşalım.
Olur olur. Ama sen gene de Namık'a güzel bir kız bul. Değil mi? Vay da.
E değilsin baba, lazımdır evlendirelim Namık'ı. Zaten vardır onun bir sevdiği.
Sevdiği mi var?
Var baba. Ben gördüm. Çarşıda konuşuyordular. Böyle kara, kupkuru bir kız.
Hasan, Hasan. Dur be. Nerede Hasan? Hasan? Ne oldu? Nerede Hasan? Hasan! Ne oldu be? Ne oldu?
Elinden kaydı düştü baba. Hey Allah'ım yarabbim, hey Allah'ım yarabbim.
İstemedim dökülsün ama.
ATV YouTube kanalına abone olmak için tıklayın.